Evet. Özgecilik. Şimdi bir örnek vereceğim, sonra buraya iki örneği arda arda vereceğim farkını görmeniz için. Ama önce şunu söyleyeyim. Özgecilik kişinin kendini başkalarına adamasıdır. Rahatsızlık durumunu sırf başkaları için o rahatsızlığa katlanmasıdır. Kişinin herhangi bir çıkar beklentisi olmadan kendini başkalarına adamasına özgecilik, diğergamlık, hatta diğer ismiyle altruizm. Bunun hikayesi var, ben de onu anlatacağım size. Şimdi bir anne düşünün ki hocam, bir anne düşünün ki eşinden 7/24 şiddet görüyor. Komşuları, sevdikleri, akrabaları kızım bunu bırak bu seni öldürür diyor. Annemiz ne diyor? Peki ya çocuklarıma ne olacak? Çocuklarım olmazsa onlar nasıl yaşayacaklar? İşte çocukları için eşine katlanan annenin yaptığı şey budur, özgeciliktir. Veya evladı için elinden gelen her şeyi yapan, yemeyip yediren, içmeyip içiren o değerli annelerimizin yaptığı şey de özgeciliktir. Ama bir sorun var. <clears throat> Sınav süreci boyunca çocuğuyla yeterince ilgilenemeyen annenin sınav sonucu kötü geldiği an çocuğuna dönüp yemedim yedirdim, içmedim içirdim, sen ne yaptın başarısız oldun cümlelerini kullanması hangi savunma mekanizmasıdır? Bak burada iki anne tipi var. Eğitim bilimleri 2 kere 2 4 etmez dedik. Anne tipi 1. Gerçekten yemez yedirir, içmez içirir, kendini çocuğuna feda eder. Özgeciliktir, tamam. Ama az önce anlattığım özgecilik miydi? Çocuğuyla yeterince ilgilenemeyen, sınav süreci ona destek veremeyen, ona yardımcı olmayan anne sınav sonucu kötü gelince yaşadığı rahatsızlık için hemen diyor ki yemedim yedirdim, içmedim içirdim, seni dershanelere bile gönderdim. Ne oldu, yapamadın. Bu cümleyi niçin kuruyor? Niye bir ebeveyn anne baba bu cümleleri kurar? Kendini mantığa bürünme işte. Kendini durumdan sıyırmak, en azından kendini haklı çıkartmak. Ben yaptım baba. Ben üstüme düşeni yaptım. Sen yapmadın. İşte bu neticeyle bu cümleleri kuran kişi kendini mağdur, yani makul gösteriyor yaptıklarını, kendini durumdan çıkartıyor. İşte o anne baba tipi mantığa bürünme. Ama burada gerçekten annesi çoluk çocuğu için kendini feda eden, yemeyip yediren, içmeyip içiren kişiler eşittir özgeci kişilerdir. Sizlerde de oluyor. Vatandaş gece saat 11.30 bir soru kafasına takılıyor, böyle içi içini yiyor. Bana atacak ama diyor ki şimdi Ahmet Hoca rahatsız ederim. Yazık adama, dinlensin. İşte bu cümleyi kuran kişi de özgecilik yapıyor. Yani karşıdaki kişiyi düşünüyor. Biz ileride bunu ayıcık taktiği diyeceğiz. Başkaları için yaşıyor diyeceğiz. İşte o başkaları için yaşayan tipler özgeci tiplerdir. O rahatsızlıktan kurtulamazsa eğer bari o rahatsızlığı başkaları için katlanıyorum diyen özgeci tiplerdir. Raskolnikov örneğimi hatırlıyor musun? Borçlarından dolayı öldürmüştü. Sonra ne demişti? Ben başkalarını da buradan kurtardım. Ha, o mantığa bürünmeydi. Niye? Çünkü gerçek sebebi borçlarından dolayı öldürmüştü. Kendini rahatlatmak için o cümleyi kullanmıştı. Ama gerçekten öyle olsaydı, diğer insanların borçlu olduğu tefeciyi öldürerek o insanların borçlardan kurtulmasını sağlasaydın, amacın gerçekten olsaydı özgecilik yapmış olacaktın. Anlaşılan yer var mı üstadım?
Anlaşıldı.
Eyvallah Bilal Hocam, saygılar. Gelelim yine mantığa bürünmenin bir türü, tezahürü. Entelektüelleştirme. Bunlar mantığa bürünmenin çeşitleridir. Farkları ne? Her birinin küçük bir nüans fark var. Küçücük. Burada da bahaneler vardır belki ama buradaki bahane bilimsel ifadelerle, demagojiler yaparak, böyle düşünsel açıklamalarda bulunarak, hani alelade cümlelerle değil yani. Kişi kaygı veya rahatsızlık yaratan durumu bilimsel ifadelerle, demagojiler yaparak açıklar. İşte bu duruma entelektüelleştirme diyoruz. Mesela dedik ya, hatırlayın, sevgililer gününde eşine hediye almayı unutan birinin yaptığı savunma mekanizması neydi? Sevgililer gününde eşine hediye almayı unutan birinin savunma mekanizması ne oluyordu?
Bastırma unuttu.
Mantığa bürünme.
Mantığa bürünme mi, bastırma mı?
Bastırma. Bastırma değil mi?
Bastırma üstad, unutma varsa bastırma var.
Unuttuğu için.
Şimdi bu olayı biraz farklılaştıralım. Sevgililer gününde eşimize, sevgilimize bir hediye alamadığımızı düşünelim. O hediye alamayan kişi ne diyecek biliyor musun? Diyecek ki ya arkadaşım lütfen kapitalist düzenin bizleri sömürmek için ortaya atmış olduğu sevgililer günü, anneler günü, babalar günü gibi olaylara alet olma. Bunlar bizi sömürmek için kullanılan şeylerdir. İşte bak ne oldu? Şu an yaptığı şey entelektüelleştirme oldu. Gerçekten de evet unutmuş olabilir veya almadı olabilir ama sana nasıl açıkladı bunu? O rahatsızlığı mantıklı, mantık ama işin bilimsel ve demagojik yönlerini kullanarak düşünsel boyutta izahatlarda bulundu. Mesela hocam kendinden yaşça çok büyük biriyle ilişki yaşayan bir arkadaşınız var diyelim. Genç güzel bir bayan yine. Ya tabii siz olayı mantıklı görmediniz. Arkadaşısınız, dürttünüz, eleştirdiniz, yapma etme böyle dediniz. Kendinden yaşça büyük biriyle ilişkisi olan vatandaşın gelen eleştiriler karşısında, tamamen olay duygusal aslında ama gelen eleştiriler karşısında ya ne yapayım, siz benim çocukluğumu biliyor musunuz? Ben annesiz babasız büyüdüm. Freud'un fallik dönemiyle alakalı sıkıntılarım, sorunlarım mevcut. Bundan dolayı böyle yapılarım var. Kendimi tutamıyorum diye izahatlarda bulunması da yine budur. Aslında olay duygusal. Duygusal ama bizimki neye bağlıyor? Bizimki diyor ki Freud fallik dönemde sıkıntılarım varmış kardeş benim. Fallik dönemde benim sıkıntılarım var demek eşittir yine entelektüelleştirme savunma mekanizmalarından birisidir. Cimrilikle suçladığınız biri kalkıp diyebilir. Ne yapayım baba? Katı tuvalet eğitimi vermişler. Anal dönem saplantılarım var. Bana ne? Bu açıklamalarda bulunan kişi yine entelektüelleştiriyordur. Yani olayı bilimsel ifadelerle açıklamaya çalışıyordur. Anlaşılabilen yer var mı?
Hocam, mantığa bürünmeyle nasıl ayırt edeceğiz?
Efendim. Şimdi işte demin onun için vurguladım. Lütfen buna dikkat et. Bu bir defa bir mantığa bürünmenin türü. Yani şıklarda bu yoksa mantığa bürünme işaretle. Ama mantığa bürünme ile entelektüelleştirme arasına gidersen git açıklamasına bak. Eğer açıklamasında, yani kişinin söylediği cümlelerde bilimsel ifadeler mevcutsa, kavramlarla, terimlerle açıklamaya çalışmışsa eşittir entelektüelleştirme diyeceksin. Sadece onu arayacaksın. Eğer bilimsel ifadeler, terim ve teknik kavramlar yoksa tamam, mantığa bürünme işarete geç. Yani ikisi arasında kaldığın bir an olursa entelektüelleştirme adı üstü entelektüel, bilişsel bakış açılarıyla, entelektüel bir bakış açısıyla, üst düzey bir dille, böyle bilimsel ifadelerle olayı izah etmeye, açıklamaya çalışıyor ise buna biz entelektüelleştirme diyeceğiz. Mantığa bürünmenin küçük bir alt dalıdır çünkü. Anlaşılabilen yer var mı? Yani karıştırma ihtimaliniz evet var ama ayırmak için tek şey açıklama kısmında eğer baktığınız şıklarda mantığa bürünme var, entelektüelleştirme var. He, dön bak. Bak vatandaşın kurduğu cümleler bilimsel teknik ifadeler barındırıyor mu, barındırmıyor mu? Barındırmıyorsa mantığa bürünme. Barındırıyorsa aha da budur zaten. Anlaşılabilen yer varsa devam edeceğim. Yine sorularınız varsa alabilirim. Hayal kurma birçoğumuzun çok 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 sık yaptığı bir şey. Ben bile yaparım yani. Hocam hayal kurmada birey eksikliğini yaşadığı duyguları, tatmin edemediği dürtüleri hayal ortamında, düş ortamında düşselleştirerek tatmin eder, doyuma ulaştırır. Düşlerinde yaşar. Yani <clears throat> sınav stresi kaygısı yaşayan bireyin sınavı kazandığı günleri hayal ederek veya atandığı günleri gittiği şehirde yaşayacağı hayatı hayal etmesi veya beş parasız meteliğe kurşun atan birinin çok zengin olduğunu hayal ederek düşünmesi, yatlarının katlarının olduğunu düşünmesi eşittir hayal kurma savunma mekanizmasıdır. Düşselleştirmedir ve en tehlikelilerden birisidir. Çünkü seni gerçek yaşamdan koparır. Gerçekten bazen insanlar var ki, bazılar var, çok azı, hayatın tüm gerçekliğinden kendini kopartıyor. Sahip olamadığı şeylere sahip olduğu bir hayal dünyasında yaşıyor. Aslında hiçbir şey yok. Ama artık o kadar çok bunalmış ki sürekli hayaller kuruyor. Sürekli hayaller kurmak eşittir aç tavuk kendini buğday ambarında zanneder muhabbeti. Hayal kurma savunma mekanizmasıdır. Var mı sorusu olan?